Arkadaşlar, benim hastamla kim ilgileniyor? Bakar mısınız?
Buyurun.
Ya benim hastamın kolları morarmış. Siz neredesiniz hemşire hanım ya?
Buradayız.
Hayret bir şey, mosmor olmuş kolları ya.
Normal hastamızın genel durumu, kullandığı ilaçlar, kan sulandırıcıları.
Bütün hastalarda mı böyle oluyor hemşire hanım ya? Kimi kandırıyorsunuz?
Olabiliyor ama.
Sizin kollarınız böyle morarmış olsa siz ne yaparsınız ya? Hayret bir şey ya.
Arayalım.
Ya. Benim hastam bu şekilde kalıyorsa burada, kolları morarmış şekilde kalıyorsa bunun hesabını ben sorarım.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Hayret bir şey, böyle bir konuşma şekli var mı?
Bu normal olan bir şey olduğunu ben size söylüyorum.
Böyle bir konuşma şekli yoktur. Hastamın sıkıntılarını söylemeyecek miyim ben size ya? Hayret bir şeysiniz ya.
Arkadaşlar, lütfen dışarıya çıkartalım.
Hayır. Bunun hesabını ben size soracağım hemşire hanım.
Tamam, kardeşim, sakin ol.
Haberiniz olsun. Bak, yok, yok, yoktur. Böyle, böyle bitmeyecek hemşire hanım. Haberiniz olsun. Bunun hesabını ben size soracağım.
Kardeşim, sakin ol bak. Elinden geleni yapıyor arkadaşlar.
Hayret bir şey ya. Ortada doktor yoktur. Hemşire yoktur. Hiçbir şey yoktur.
Arkadaşlar şu an gerekli müdahale yapıyorlar zaten bak.
Ne yaptılar? Hani morarmış kolları, baksana bir.
Gel kardeşim, gel sen.
Hayret bir şeysin ya.
Efendim, ne kadar insansın sen bak, yapma bile.